Hepinize merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerin karşınızdayım. Arkadaşlar, ünlü ve sevilen oyuncumuz Erkan Meriç gece kulüplerinin birinde böyle görüntülenmiş ve arkadaşlar, Erkan Meriç'in bu görüntülerini ise fanları bir manalı karşılamamış ve gece kulübünde olan şahıslar için bunu saygısızlık olaraktan görmüş ve çok saygısız olduğunu söylemişler. Erkan Meriç'in bunu neden yaptığı hakkında henüz bir bilgimiz yok. Fakat Erkan Meriç fanlarının ona bu e, bir manalı karşılanmayan fikirlerini, yani şiddetli yorumlarını, nefret içerikli yorumlarını okumuş ve birazcık üzüldüğünü belirtti. Bu haberi de sizlerle paylaşmak istedim. Eğer videomu beğendinizse beğen butonuna basmayı, gelecek videolarımdan haberdar olmak için ise kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın, gelecek videolarımda görüşürüz.